Merhaba, bugün Emre'nin sorusuna cevap veriyorum. Emre şöyle demiş: mühendislik fakültesini bitiriyorum, MBA yapmak istiyorum ama iş tecrübesi istiyor, önerileriniz olur mu? Emre çok haklısın. MBA programı, yani işletme yüksek lisans programı iş tecrübesine dayalı bir eğitim. O nedenle de sizden en az 2 yıllık, 3 yıllık hatta daha fazla isteyen okullar da var. İş tecrübesi isteyecek. Ben birazdan sana ve senin gibi, senin durumunda olan arkadaşlarına neler yapabileceklerini, bir yıllık programları ve de iş tecrübesi olmadan MBA programları ile ilgili bazı alternatifleri söyleyeceğim bu videoda. Normalde direkt MBA'ye biz başvurduğumuz zaman mühendislikten sonra işletme master'ı yapmak güzel bir program olabilir eğer hedefin o şekilde gitmekse. Zaten mühendislikten mezun olduktan sonra istersen kendi alanının daha uzmanlık fokus olabileceğin konularında master yapabilirsin ya da direkt doktora yapabilirsin Amerika'da. Ya da MBA işletme bazlı bazı dersler alarak farklılaşabilirsin. Ya da tamamen bambaşka bir yolda ilerleyebilirsin. Psikoloji alabilirsin. İstediğin bir dalı, yürümek istediğin yol neyse onu tamamlayacak eğitimi alabilirsin. Ama madem ki sen işletme master'ına devam etmek istiyorsun, MBA'de biz iş tecrübesi olarak diploma tarihinden itibaren olan iş tecrübelerine daha çok bakıyoruz. Çünkü stajlarda aldığımız sorumluluklar bir iş dünyasına atıldığımız gibi olamayabiliyor. Fakat yine de stajlar önemsiz mi? Çok önemli. Bir noktadan söylemem lazım. Okullar 2 yıl iş tecrübesi derken tam 24 ay gibi bakmazlar aslında. Eğer siz bir şirkette ya da bir işte gerçekten sorumluluk alarak çok güzel bir şeyler yaptıysanız süresi ne olursa olsun bunu sunabilirsiniz, bu derinliği anlatabilirsiniz, şansınızı deneyebilirsiniz. MBA'de iş tecrübesi olmasının bir sebebi var aslında. Boşu boşuna istenen bir kriter değil bu. MBA eğitiminde herkes gerçek hayatta, gerçek iş hayatında yaşadıklarını, tecrübelerini ortaya koyar ve bunun üzerinde ilerlenen bir eğitim sistemi var. Dolayısıyla iş tecrübesi çok önemli. Günümüzde yine de üniversitelerin yeni mezun olmuş arkadaşlarımız için de sunduğu az da olsa kontenjanlar olabiliyor. O öğrencilerin başarılı, umut vadeden, farklı yaptığı bir şeyler olan öğrencilerden olmasını tercih ediyorlar. Tecrübesi olmasa bile yeni mezun birinin bakış açısıyla da bir şeyler katabileceğine inandıkları öğrencileri alabiliyorlar. Ama bunlar dediğim gibi az kontenjanı.
Şimdi ne yapabilirsin? Bir yıllık bazı programlar var. Bu arada MBA 2 yıl doğru ama birçok okulda MBA bir yıla indirilmiş durumda. Hatta uzun zamandır bir yıllık MBA veren okullar da var. University of Oxford'un MBA programı bir yıl, Cambridge'in bir yıl, Babson'ın bir yıllık MBA'yi var, Imperial'ın var, Bocconi'nin var. Yani 12 ay, 13 ay vesaire olan eğitimler, 10 ay olan eğitimler var. Master of Science ya da Master of Arts yapabilirsin. Master of Technology dediğimiz bir master programı da var. Bunlar daha çok seni bir yıllık süre içerisinde daha derinlemesine bir konuda ilerlemeni sağlayan programlar. Ben şimdi biraz aslında aralarındaki farkları böyle ufak ufak anlatmaya çalışayım. Belki biraz daha oturur diye düşünüyorum. Master of Science, birazdan şeyi de anlatayım. Master of Science ile Master of Arts'ın da bir küçük farkı var. Ondan da bahsedeceğim. MBA daha genel bir eğitim gibi düşün. Her şey var içerisinde. Master of Science ya da Master of Arts bu biraz daha uzmanlaştığın, az önce söylediğim gibi. Mesela MBA'de finans da alabilirsin, marketing de alabilirsin, uzmanlaştığın alanlar olur. Ama Master of Science'da mesela Master of Science Finance alırsın ya da Master of Science International Business, işte Master of Arts Management gibi bölümler alırsın. O yüzden biri bir yıl, biri daha 2 yıla yakın eğitim olabiliyor. Birine geniş diyoruz, birine daha derin diyoruz. MBA'ye geniş diyoruz, MS'lere daha derin eğitim diye söylüyoruz. Bazı okullarda o çok güzel bir örnek olabilir. MBA'yi Master of Science ya da Master of Arts'la birleştirdikleri programlar var. O zaman şöyle bir parça uzuyor. Mesela buna kimi örnek verebilirim? University of Michigan'a örnek verebilirim. Michigan Ann Arbor'da MBA Plus Master of Science Finance diye bir bölüm var. İkisinin birleştiği, birinin genel daha geniş perspektifli eğitimini almış, birinin daha derin eğitimini almış. Bu güzel bir örnek olabilir. MBA evet bir parça daha pahalı denilebilir. Master of Science hem süre bakımından hem de biraz eğitimin içeriği bakımından bir parça daha ekonomik olabilir diyebilirim. MBA'de biz gerçek iş tecrübelerimizi ortaya koyarız ve bunların üzerinde çalışırız. Ama Master of Science ya da Master of Arts dediğimiz programlarda teori vardır, sunum vardır ve takım çalışması vardır çoğunlukla. Biz MBA'lerde bir staj zorunluluğu vardır ama çoğu Master of Science ya da Master of Arts programlarında staj şart olmaz. Şart olanlar da var elbette. Bu arada hani Master of Science programı hiçbiri iş tecrübesi istemez diye bir şey yok. Bazı programlar Master of Science olsa bile önünden sizden bir iş tecrübesi isteyebilir. Bu okuldan okula değişir. Master of Science ile Master of Arts arasındaki farkı ben belki şöyle açıklayabilirim. Master of Science biraz daha bilimsel.
Biraz daha teknik konu odaklı. Master of Arts biraz daha humanities, işte sosyoloji, felsefe gibi konuların da içinde olduğu bir eğitim programı gibi düşünebilirsiniz. Master of Science'da bazen ön koşul isteyebilir. Diyebilir ki madem Master of Finance okuyacaksın, o zaman finansla ilgili bir altyapı bekliyorum senden diyebilir. Master of Arts'ta çoğunlukla böyle bir ön koşul olmaz. Videonun başında MBA programlarına hemen başlayabilecek MBA programlarından bahsetmiştim. Hemen denilebilir mi bilmiyorum ama alternatif olabilir. Harvard'ın 2+2 dediği bir programı var. Bu 2+2 siz 4. sınıfın başında başvuru yapabilirsiniz. Kabulünüzü aldıktan sonra 2 yıl iş tecrübesi yapıyorsunuz ve 2 yıl iş tecrübesinin hemen sonrasında MBA eğitiminizi tamamlıyorsunuz. Bu güzel bir farklılık bence. Stanford'un da benzer bir Graduate School of Business'ın programı var, yine MBA. Bunda da yine 2 yıl gibi bir iş tecrübesi yapıp sonra MBA yapabilirsiniz. Stanford hemen başlamanıza da olanak sağlayabiliyor. O da ayrı bir yerde dursun bu bilgide. Wharton'da University of Pennsylvania'nın Business School'u, o da çok başarılı okullardan bir tanesi. MBA Advanced diye, Advanced Access diye bir programı var. Onda da yine siz iş tecrübesi yapıyorsunuz, üzerine eğitiminizi alıyorsunuz. Bu iş tecrübesi 4 yıla kadar bile uzayabiliyor Wharton'da. Bir de Yale'ı söyleyebilirim. Yale'ın Scholars, Silver Scholars dediği bir programı var. Bunda da bir yıl biz okula gidiyoruz, bir yıl staj yapıyoruz, sonra bir yıl öğrendiklerimizin üzerine eğitim programını yapıyoruz. Bunun içinde tabii seçmeli bazı dersleri de alabiliyoruz ve mezun oluyoruz. Bu programlar da belki okul bitmeden başvuru yapıp ondan sonra bir yolunuzu çizmek için faydalı olabilir diye düşünüyorum.